Pişt. Acıktın mı? Karnın mı acıktı? Acıktın mı sen? Mama mı istiyorsun? Gece aç mı kaldın? Ay, oh. Bu kadar bu kadar şey yapmana gerek yok. Gel. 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 Şşt. Buraya buraya. Şşt. Mama kabı boş. Ver bir seveyim. Gel. Gel. Az önce sevdiriyordu. Gel. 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 Al. Seveyim. Çok mu acıktın? Merak etme. Al o zaman üç tanesini. Senden sonra da yiyen olur ama. Yere pisletme.